Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonları, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Miraç Kundura ayakkabı katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda yakışıklı yakışıklı dünyanın en yakışıklı adamı var. Her zaman çekimlerde <laughs> değişik değişik röportajlar yapıyoruz. Çok sevdiğimiz bir amca mı diyelim, abi mi diyelim. Yaşını da pek göstermiyor ama gene biz amca diyelim yaş itibarıyla. Kendisine bir hoş geldin diyelim. Kendisinden diyelim. Kendisi zaten konuşmayı on numara yapar. Evet. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz amca.
Hoş gördük.
Şöyle bir ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Yayınınızda da sizlere de teşekkür ederim. Mişka Kondra. Böyle bir halkımıza, böyle bir esnaflığımız, böyle bir yayım için yapmış olduğunuz ilgiye sonsuz teşekkür ediyorum.
Şimdi
40 senedir beraberiz. Beraber burada bir mahallede oturmaktayız. Kendim Ardahan ili Hanak ilçesi Dilekdere köyünden Sürmeli Aras. Eski muhtar, şimdi de 2014 senesinde muhtar adayım. Yapmış olduğum bu görevleri halka eğer bir hizmet getirmişsem, halk değerli kıymetimi biliyorsa gene de bu mahallede bir muhtar olup bir meydana çıkacağım. Gereken işleminde elime düşen vicdanıma, mahalleme ilk ayrımı, millet ayrımı yapmadan namusu şerefimle mahalleme hizmet getirmekteyim. Ve getireceğim de. Bunu da halkım biliyor, komşularım biliyor. Hepinize teşekkür ediyorum.
evet, Sürmeli de memleket Kars değil mi?
Ardahan.
Arda, Kars. Şöyle şimdi yaş kaç oldu bu arada?
Ha. Bu arada yaşım 71.
Maşallah göstermiyorsun. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Allah.
Şimdi Sürmeli de sen çok şen adamsın, neşeli adamsın, iyi insansın. Ben tanıdığım kadarıyla birçokları da seni seviyor. Kaç çocuk vardı onu da izleyenler açısından?
Vallahi 7 çocuk babasıyım.
Maşallah, Allah bahtlarını açık etsin.
Ha.
Şimdi yaşlı çınarlarımıza soralım. Ara ara röportaj yaptığımız kişilere soralım. Seni şimdi dünyanın her yerinde izliyorlar. Teyzeyle, yengeyle nasıl tanıştın? Kaçırdınız, sevdalık mı yaptınız?
Yok.
Heh.
Görüşürüz öyle.
<laughs>
Bizim büyüklerimizden kalma.
Evet.
Babamız dost arasında görmüştür. Bu konuda Allah'ın emrini almış.
Evet.
Ben oradayken evlenmeye karar verdim. Çok mutluyum. Çok iyiyim. Allah yine de koca karını, Allah eskikliğini vermesin.
Evet. Bak alkış geliyor sana. Hiç kavganız, gürültünüz oldu mu?
Hiç hiç olamaz. Zaten onun önce Allah'ımın, sonra değerli komşularımın, değerli hemşerilerimin, sonra da Aras ailesinin desteğiyle ben bu yaşa geldim.
Olmadı değil mi? Evet. Evet.
Henüz de hiçbir şeyim, sorunum olmamıştır. Hür yaşıyorum. Halkın içinde irtibatım da sonsuzdur.
Şimdi Sürmeli'de bu yayınlarımızı çekim olarak yayınlıyoruz. Dünyanın her yerinde seni izliyorlar. Yıllardan beri tanıdığın dostların, akrabaların, yeğenlerin, arkadaşların var. Dünyanın her yerinde seni izleyecekler, selamla yad edecekler. Bu çekimleri yapıyoruz, arşivlere koyuyoruz. 50 senede geçse bunlar arşivlerde kalıyor. Yeni doğacak gençler, torunların dedesini görmüş olacaklar. Hayatta yokmuşken misal hep öleceğiz, ölüm doğacağız, öleceğiz. Bu Allah'ın emridir.
Tabii o Allah'ın emri. Herkesin kapısı.
Allah uzun hayırlı ömürler versin tabii.
Şimdi de mahallemde bir cenaze vardır.
Şimdi yok.
Bu cenazeye hazırlık yapıyorum.
Evet.
Oraya gidiyorum.
Evet. Evet, haberimiz.
Halkın, mahallemin, eşimin, dostumun bir acı gününü gördüysem her gün, her dakika, her saniyede oradayım.
Bunlar güzel şeydir. Cenaze olsun, düğün olsun. Sen zaten oralardan hiçbir zaman eksik olmasın. Bu Yaradan'ın da emridir. Böyle de yapmak lazım değil mi Sürmeli Bey?
Tabii. O işte bir Müslümanın görevi odur.
Evet. Evet. Tabii tabii. Nasıl? Memlekette doğdun tabii ya.
Memlekette doğdum. 40 senedir buradayım.
Orada doğdun. Evet. Nasıl?
Evet.
Gidiyor musun memlekete?
Memlekete gidiyorum. Eşimizi, dostumuzu, arkadaşımızı, abayı ecdadımızı, mezarlarımızı ziyaret ediyoruz.
Güzel.
Geliyoruz.
Evet, öyle. Sürmeli Bey, seni seviyoruz. Sana da güzel röportajlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah sana uzun hayırlı ömürler versin. Sana güzel hediyelerimiz var. Herkese de hediye veriyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Evet.
Allah senden uzun ömür versin.
Bu Miraç Kundura
Allah beşinden Miraç Kundura'nın değeri biçilmeyecek bir şeydir.
nasıl, memnun musun?
Memnunuz, çok memnunuz.
Kaç senedir tanıyorsun?
Kaç senedir, 40 senedir, 40 senedir tanıyorum. 40 senedir tanıyorum.
Evet.
Kendisinden çok mu?
Paran olsun olmasın hiç sorun hiç.
Para sorun morun değil. Para olsun olmasın. Hele de Habibler Köyü'nde.
Ne demek?
Ne lokantası, ne berberi, ne ayakkabısı, ne bir esnafta daha mağdur kaldığımız değil.
Evet. Evet.
Bugün olmaz yarın, yarın olmaz öbür gün, 3 ay 5 ay sonra bir aile gibi yaşıyoruz. Allah sana da uzun ömür versin, halkıma da mahalleme de.
Evet. Amin. Amin.
Sonsuz teşekkür ediyorum.
Şimdi Sürmeli'de gerçekten insanlarımızın kıymetini, sağlığını da bilmek lazım. Siz gibi böyle değerleri 70'li yaşlara geldiniz artık. İnsanların ortalama yaşı görüyorsun. Ama genç de ölüyor, yaşlı ama sonumuz ölüm. Allah uzun ömürler versin. Öldükten sonra değil, sağlığında kıymetlerini bilmek lazım. İnsanlarımızın değerlerini, büyüklerimizden saygı göstermek lazım, sevgi göstermek lazım.
Gayet tabii. Büyüğünü büyük bilmesi, küçüğünü küçük bilmesi, büyüğüne saygı göstermesi, küçüğünü sevmesi.
Evet. Tabii, tabii.
Kendi adıma değil, kendi adım da olmak için de bütün halka, bütün gençlere bu tavsiyeyi öneriyorum.
Evet. Çayını bu arada unuttum.
Çay daha gitti. Çay soğudu, çay soğudu gitti.
Çay yemesin. <laughs> Nereye gitti?
Çay öldü.
<laughs>
Çay öldü gitti.
Evet.
Evet.
Şimdi Sürmeli de sana güzel bir hediyem var.
Efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Benim biliyorsun biz sanatla uğraşıyoruz.
Sağ olasın. Çok teşekkür.
Gelin Allah diyelim, kalkın pası silelim, ilahi CD'sidir bu.
İnşallah. İnşallah.
Arabana korsun, evin teybinde dinlersin.
Köşesine koyarım. Teşekkür ettim.
Evet.
Sağ olasınız.
Sürmeli'de bir sanatla da çok hediyelerimiz var.
Sağ olun efendim.
Bir de bu bizim yapmış olduğumuz, anlaşma yaptığımız yer hastane. 50, 71 miydi yaş?
71.
Bunu muayeneye gidiyorsun. Hiçbir ücret ödemiyorsun. 10 yaş gençleşiyorsun. 61 yaşına Trabzon'a.
Teşekkür ederim. Zaten de benim gençlenmeye çok ihtiyacım var.
<laughs> Evet.
Burada da doktorlarıma, burada da sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.
60. Evet. Evet. Aleykümselam. 10 yaş gençleşiyorsun. Hiçbir hastalık kalmıyor.
Tamam efendim.
Bu arada gene bir Çam Sakız Çoban Armağan hediye çekimiz var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir ufak ikramımız var.
Bu ne zaman Miraç bunu ne zaman çekecek?
Onu <laughs>
Ne var, para var mı?
hemen var.
Bak muhtar seçimine girmişim, para var ise bunu çekelim.
Evet. Evet. Hemen çekiyorsun.
Hemen hemen.
Miktarını söylemiyoruz izler açısından.
<laughs>
Bizde para bol. Allah'a şükür. Allah herkese versin.
Çok şükür. Amin. Allah sana da versin.
Abi, önemli olan paylaşmak.
Allah sana çok versin. Çünkü kadir kıymeti mahalledeki olan halka değer veriyor, kıymet veriyorsun.
Paylaşmak. Evet. Evet. Sonra de bir de seni kaplıcaya gönderiyorum seni.
Abi.
Tam sıcak sulara bunu sıcak suya gidiyorsun.
Teşekkür ediyorum. Ha, sağ ol.
Böyle bir hafta tatil yapıyorsun.
Oo, zaten çok ihtiyacım var.
Afyon'a gönderiyorum seni. Orada termal tesislerinde orada arkadaşlar.
Abi sen bilirsin. Abi.
Ondan sonra dur dur dur. <laughs> Bitmedi. Sana güzel bir çiçek armağan ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bu çiçeğine de, ilgine de, alakana da çok.
Sürmeli de bunu bu masamızın üzerinde ama içeri depodan sana vereceğiz.
Seni depodan sonra sonuçta alayım Abi teşekkür ederim.
<laughs> Vereceğiz. Az bak. Çiçekler solar ama sen solma. Söyle. Bu sulamaya gerek yok.
Cenazeye gideceğim, beni çok şey yapma.
Sulamaya gerek yok. <laughs>
Halk beni bekliyor. Cenazeye gideceğim.
Evet, kamerayı bir yakışıklıya sallıyoruz Sürmeli'de. Ellerim doldu ama.
Teşekkür ediyorum.
Dur ama evet.
Aman çaylar döküldü.
<laughs> Kameramana teşekkür ediyoruz.
Kameraya da, çekene de, Miraç
Evet. <laughs> Biraz TV'ye.
Kundura'ya da, halkıma da, Türkiye'ye de, bütün Müslümanlara hepsine saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Evet, Sürmeli'de 10 numara olduğu bir çekim. Kameraman işle.